Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin en büyük ve en gizemli soygunlarından biri olan Büyük İstanbul Soygunu'nu anlatmaya çalışacağım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında gerçekleşen bu soygun, o dönem tüm ülkenin konuştuğu bir olay haline gelmişti. Hazırsanız bu inanılmaz soygunun detaylarına dalalım. Büyük İstanbul Soygunu sıradan bir hırsızlık değil, mükemmel planlamanın ve dikkatli bir hazırlığın sonucuydu. Soyguncular bankayı ve güvenlik sistemlerini çok önceden incelemeye başladılar. Bankanın bulunduğu yer İstanbul'un en merkezi noktalarından birisiydi ve bu yüzden güvenlik önlemleri de oldukça yüksek seviyedeydi. Ancak soyguncular bu güvenlik sistemini aşabilmek için çok iyi bir şekilde çalıştılar. Soyguncular bankadaki güvenlik kameralarına kadar her ayrıntıyı inceleyerek sistemdeki zayıf noktaları belirlediler. Çalışanlar ve güvenlik görevlilerinin rutini soyguncular tarafından çok iyi analiz edildi. Hedeflerinin sadece para olmadığını, aynı zamanda güvenlik ve çalışanların da etkisiz hale getirilmesi gerektiğini biliyorlardı. Soyguncuların bu kadar profesyonelce hareket etmeleri soygunun planlama aşamasında ne kadar titiz çalıştıklarını gösteriyordu. Soygun planlandığı şekilde gerçekleştirildi. Soyguncular bankanın güvenlik sistemine girmeyi başardıktan sonra hiçbir iz bırakmadan, hiç kimseye zarar vermeden para çalmayı başardılar. Bankadaki alarm sistemini devre dışı bırakıp güvenlik kameralarındaki görüntüleri manipüle ettiler. Bu kadar büyük bir soygunun gerçekleştirilmesi hiç şüphe yok ki profesyonellik gerektiren bir işti. Soyguncular bankanın içinde birkaç saat geçirdiler ve tam olarak yirmi sekiz milyon doları çalarak kayboldular. Bankanın içindeki güvenlik görevlileri ve çalışanlar soygun anında hiçbir şeyden haberdar değildi. Soyguncular planlarını o kadar kusursuz bir şekilde uyguladılar ki soygunun fark edilmesi neredeyse imkansız oldu. Banka çalışanları soygundan sonra şok olmuştu. Çünkü güvenlik sisteminin son derece güçlü olduğunu ve kimsenin bankaya girememesi gerektiğini düşünüyorlardı. Soyguncular soygun sonrası kaybolduktan sonra polis uzun bir süre soyguncuları bulmakta zorlandı. Bankanın güvenlik kameralarında görüntüleri vardı. Ancak bu görüntüler yeterli olmuyordu. Soyguncular çok dikkatli bir şekilde hareket etmiş ve hiçbir iz bırakmamışlardı. Soyguncuların kimlikleri yıllarca bir sır olarak kaldı.
O dönemde Türkiye'nin en büyük ve en gizemli suçlarından birisi olarak büyük bir yankı uyandıran bu soygun kısa süre içerisinde ulusal basının ilgisini çekti. Soyguncular parayı alıp kaybolmuşlardı ve hiçbir iz bırakmamışlardı. Polis ekipleri soygunun ardından çok sayıda soruşturma başlattı ancak soyguncular bir türlü yakalanamadı. Soyguncuların izlerini kaybettirmeleri polisin ne kadar zor bir durumda olduğunu gösteriyordu. Her türlü teknoloji kullanılarak soyguncuların izleri araştırıldı. Ancak onlar adeta hayalet gibi kaybolmuşlardı. Soyguncuların nasıl bu kadar profesyonelce ve sakin bir şekilde hareket ettikleri hala çözülmemiş bir soru işareti. Soyguncuların kimliği uzun yıllar boyunca bir sır olarak kaldı. Soygun sırasında hiçbir kişisel bilgiye ulaşılamadı. Güvenlik kameralarındaki görüntülerde soyguncuların yüzleri net bir şekilde görünüyordu. Ancak yapılan araştırmalar hiçbir sonuç vermedi. Soyguncuların kimlikleri bugün bile tam olarak bilinemiyor ve bu olay Türkiye'de en büyük gizemli suçlardan biri olarak tarihe geçti. Soyguncuların sadece bankanın içindeki güvenlik sistemini aşmakla kalmayıp aynı zamanda çalışanları etkisiz hale getirme yöntemleri olayın ne kadar profesyonelce gerçekleştirdiğini gösteriyor. Bu olay sadece büyük bir soygun değil, aynı zamanda dikkatli bir stratejinin ve planlamanın örneği olarak akıllarda kaldı. Bugün BüyükİstanbulSoygunu hala çözülememiş bir suç olarak kalıyor. Soyguncuların kimliği, nerede oldukları ve parayı nasıl sakladıkları hala bir gizem olarak kaldı. Bu soygun İstanbul'un en büyük suçlarından biri olarak tarihe geçti ve Türkiye'deki diğer soygunlar arasında bir dönüm noktası oldu. Soyguncuların nasıl bu kadar dikkatli bir şekilde hareket ettiklerini ve nasıl bir planla bu kadar büyük bir vurgun yaptıklarını kimse tam olarak bilmiyor. Ancak bu olay suç dünyasında mükemmel bir planlamanın nasıl hayata geçirebileceğinin en iyi örneklerinden birisidir. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizce bu soygunun arkasında kimler vardı? Soyguncular nasıl bu kadar profesyonelce hareket ettiler? Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz.